Yarın Beşiktaş için önemli bir gün. Bir yetki, bir genel kurul var. Bu genel kurul çok önemli. Şöyle bir Kaya abiyi dinleyelim, içeriğini öğrenelim, gidişatı öğrenelim. Serdar Bey bu yetkiyi istiyor. Sayın Serdal Adalı yönetim kuruluyla tabii ki. Beşiktaş'ın da kaybedecek bir saniyesi bile yok diyor. Bekleyen transferler var. Yeniden bir kurulum gerekiyor.
Kim bekliyor? Benim okuduğum bir şey yok yani.
Evet, transfer harekatı şey yok ama bir çalışma vardır mutlaka ama yarın önemli Kaya abi. Siz camianın içindesiniz.
Abi bence şimdi orada Dikilitaş semtini İstanbul'da yaşayanların çoğu bilir. Darphanenin arkasında aslında çok da böyle hani İstanbul'un lüks semtlerinde sayılmayan bir yer. İmar durumu yok. İmar durumundan dolayı imar durumunu bir şekilde işte TOKİ ile anlaşıyor, çıkartıyorlar. Orada Beşiktaş'a gelir getiren bir hasılat paylaşımı iş yapılacak. Yarısı Beşiktaş'a, yarısı işte ilgili kuruluşa, yani kim yapıyorsa ona kalacak. Oradan bir 150-200 milyon euro beklentimiz var dedi Sayın Başkan. O da biraz garip ama o da sen diyorsun yani 3-5 milyon euro oyuncunun maaşı. Ben de diyorum ya sana 3 mü 5 mi İbo, arada 2 var. Hani 2 de az bir para değil. Şimdi 150 ile 200 arasında ciddi bir gap var.
Doğru.
50 milyon. Hani başkan diyeceksin 150 ile 200 arası 50 milyon euro hani şimdi dersin ki 150, 160, 155, 145 arası dersin ama 150-200 gibi bir rakamı telaffuz etti mi bir insan beni o biraz şey yapar.
Nedir? 51 mi 57 mi?
Soru işaretlerini kafamda artırır. Ki aynı şeyi 4 milyar bekliyorum dedi. 1.6 milyar geldi oradan rakam. Bu sermaye artırımından. Bence kesinlikle bu yetki verilmeli. Çünkü orada atıl duran bir iş var. Yani 10 milyon, 5 milyon da olsa daha fazla değerlenmez orası. Beşiktaş'ın işini görür mü? Hayır. Beşiktaş'ın işini görmeyecek. Çünkü hızlı bir şekilde gelmeyecek o para. Sana en az 4 sene içinde gelecek. En az. Çünkü aynı şeyi başka yerlerde TOKİ ile yapılan anlaşmalarla borçlu olan bankalar, şirketlerin yaptığı işleri de çok iyi biliyorum. Şimdi bunları isim vermek gerekmez. 3-4 sene içinde gelir. Bir ön ödeme alabilir. O beklentisi 25-30 milyon euro diyorlar. O rakamları alabileceğini çok zannetmiyorum bu ortamda. Ama hiçbir zaman şu andaki değerinden daha fazla bir değer kazanmaz. Dolayısıyla onu alıp parayı da doğru kullanacaksa, hakikaten borcu da bırak. Yani doğru transferler yapsın. Çünkü elindeki borcun faizini ödeyemez oradan geleceği rakam dediği gibi bile olsa. Çünkü çok kısa zamanda bekliyor o parayı. Çok uzun zamanda gelecek o para. Dolayısıyla bence o asete bu izin, bu ne derler yetki verilmeli.
Yani ben bir kongre üyesi olarak ben yarın gitmeyeceğim ama yetki verilmeli. Çünkü bundan daha fazla bir şey etmeyecek. Bu her şeyi sattın savdın hikayesi değildir ama maalesef Sayın Başkan'ın da hani bu işe aday olmadan evvel fazla bir planlama programı olduğunu düşünmüyorum. Bu işe doğru çalıştığını düşünüyorum. Bu işi bilen insanlarla aynı gemide olduğunu düşünmüyorum. Beşiktaş'ın işi çok zor. Yani Beşiktaş'ın şampiyon olabilir mi? Olur ama dediğim gibi yapacağı, geçen hafta da söyledim. Beşiktaş'ın maaş baremi 2 milyonun üstüne çıkmayacak abi. 2 milyon 1 euro veremez. Öyle bir lüksü yok. Alırsın 5-6 tane atletik, Kuzey Avrupalı, profesyonel, ahlaklı, Danimarkalı, İsveçli, Norveçli, işte bulursan Alman. Almanlar biraz daha pahalı olacağı için onları düşünmüyorum. Alırsın böyle 5-6 tane oyuncu. İyi fırsatlar çıkarsa bir iki tane de yanına teknik kapasitesi yüksek. Zaten elinde Rafa var, Muçi var, Gedson var. Hani iyi bir santrforla. O santrfora da Afrika'dan bakabilirsin. Afrika'dan ama 3 futbolcuyu aynı takıma sokmam. O da ayrı bir parantez. Öyle sağ bek alacağım. 2,5 milyon euro vereceğim. Geçen hafta şeyin istatistiğini sordu. Samuel, Osayi Samuel. Ne çıktı biliyor musun?
Osayi Samuel ne?
Son 2 sene bir asist. Onu da rejiden geldi. Erbatur sordu. Erbatur şaşırdı. Ben 5 var mıdır dedim. 1 çıktı.
Bir çıktı.
Dolayısıyla böyle 2-2,5 milyon eurolar hani bir Osayi için, bir de yani Fenerbahçe'nin beğenmediği bir oyuncu için. Yüzüne bakmam. 500 bin euro etmez benim paramla Osayi Samuel. Yani kime veririm parayı biliyor musun? Mert Müldür'e veririm. Alabiliyorsan Mert'e al.
Evet.
Mert'e veririm ama 2 veririm. Öyle 3'müş, 5'miş, 10'muş. Zaten onları veremezsin. Öyle bir lüksün yok. Bonservis zaten düşünme bile. Alacağın senin Svensson gibi. Svensson yeteneklerinde değil ama Svensson gibi her maç bileceksin ki 40 maç sakatlanmadan oynar. Hazırdır, antrenmanını yapar, problem çıkarmaz. Görevini nerede verirsen yapar. Atletik oyuncu alacaksın. Yani 100 metreyi 12-13 koşmayan oyuncuyu sokmam takıma. Değişik bir oyun sistemi. Önde basarak oynaman için atletik takım kurman lazım. Yani bu insanlar nasıl gidiyorsa öyle dönecekler.
Tabii.
Total futbol diyor yani kaybetmedi ama gittiği zaman dönecek. Onun için böyle 3. sınıf Skriniar, Mikriniar gibi 100 metreyi 15-16 koşamayacak oyuncularla uzak duracaksın. BKO, MKO. İşte Beşiktaş'ta da var bir iki tane. Geçen sene gitti bir ikisi. Şimdi bir tane var. İsmi neydi onun?
Hangisi Kaya?
<laughs> Yabancı olan bir tane kaldı stoper. Rejiden yardım etsinler.
Uduokhai
Uduokhai falan geç abi bunu.
Paulista duruyor.
Paulista iş yapar.
Önemli bir
Zaten yani sakatlanmazsa her zaman iş yapar. Evet. Ben hala Emirhan'la ilgili çok umutsuz değilim. Ama sağ sol bek kesin lazım. 6 numara olmazsa olmaz. İyi bir atan.
Ya ben Beşiktaş takımının 4-5 tane transfer yapacağını zannetmiyorum. Bu şartlar altında yapamaz. Yani bu
Ama ciddi bir kurulum gerekiyor Beşiktaş'a.
ya gerekiyor, gerekiyor. Eline imkan yoksa ne yapacağız kardeşim?
Maliyetler, imkan yoksa.
Ben doğru işler yapsın, genç, benim dediğim tipte bir takım kursun beklerim.
Evet.
3 sene, 4 sene. Adam der ki, burada her zaman söylüyorum, Serdar, Sayın Başkan'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi iletişim kuramıyor. Bu iletişim için doğru bir adam seçmesi lazım. Kamuoyunu, Beşiktaş camiasını ikna etmesi lazım. Yani sen kalkıyorsun kongreye yetki almak için ikna konuşması 3 saat olmaz İbrahim. 3 saatte dağılır insan, ne söylediğini anlamaz. Kimse ne söylediğini bilmiyor. O projeyi biraz ben bu işlere aşina olduğum için anlayabiliyorum. Bir kişi sor, yarın oy verecek 1000 kişi varsa 900 kişi ne olduğunu tam olarak anlamadı. Anlayamaz. 3 saat sürmez.
Evet, çok uzundu. Başarı oldu.
Nasıl başarı olacak anlamadım ya. Uzun bir aradan sonra.
İspanya'nın olduğu gruptan çıkmak.
Ben niye o zaman çaba gösteriyorum? Ha, bu yüzyılda Türkiye'de artık yok yok ya. Dünyanın artık en modern ülkelerinden bir tanesiyiz bazı şey dışında. Yani her şeye ulaşma şansım var. Çünkü buna maddi imkan sağlayan bir ton da sponsorum var. Artı bu sponsorlar sana hesap da sormuyor ha. Bak mesela dünyada öyle değil. Bir adam sana para verdi mi böyle abuk subuk paralar harcarsan sana hesabını soruyor. Gel kardeşim diyor, ben sponsorum, sana şu kadar para verdim. Karşılığında ne yaptın? Diyor. Bizde öyle bir şey de yok yani. Mesela Sayın Rahmi Bey, Rahmi Koç yani 500-600 milyon para verdi geçen sene Beşiktaş'a. Hem Fener'den hem Galatasaray'dan hem de Tüpraş'ta mesela futbolla ne alakası var Tüpraş'ın? Bir şekilde. Sordun mu bir gün Rahmi Bey acaba ya siz bu Immobili'ye ayda 10 milyon, senede 10 milyon euro veriyorsunuz. Al Musrati'ye 25 verdiniz. Ona bilmem ne falan. Hiç sordum mu benim verdiğim paralarla? Ne oldu bizim verdiğimiz paralar falan demiyor. Kibar adam. Ben olsam sorarım onun yerinde. Gel, gel bakalım buraya kardeşim derim. Çünkü benim şirketim senle yan yana durması için benim şirketim itibarlı bir şirket. Sen de itibarlı bir kurumsun Beşiktaş olarak.
Evet.
İki itibarlı kurumun birleşmesinden bir sinerji yaratmamız lazım. Bu sinerji başarı olmalı. Sen gidip 5. sınıf futbolculara satamadığın adamlar bir de satamayacağın da adamlar. Hani yine Galatasaray'a, Fener'e gelenler iyi kötü bir yerlere satılıyor, anlatabildim mi? İşte 10 tane de 2 tane satıyor, başarı sayıyorlar ya onu da. Mesela Galatasaray Sacha Boey'dan başka kimi sattı parayla dışarı? Hep 5 milyon, 6 milyon. Bir şeye adama maaş veriyorsun 10 milyon aldığına.
Çoğu kiralık.
Dolayısıyla Beşiktaş satamadığı için de çok ciddi yönetimsel hata var. Yeni değil bu. Geçen hafta burada programda işte son seneler falan dedi Erbatur. Son seneler değil, son 25 sene dedim. Şaşırdı. Son 25 senedir Beşiktaş kötü yönetiliyor kardeşim.